Merhaba. Gönül isterdi ki aynı mekanda olalım, aynı havayı soluyalım. Ama edebiyatla bağı olan her insan bilir ki sözler bizi bir araya getirir, mekanı da çatıyı da o yapar. Konuşacağız ve bir arada olmaya devam edeceğiz. Sevgili dostlar, bir çocukluk anısıyla başlayacağım konuşmama. Bu ilkokul anısı kitapların gücü hakkında, bir çocuğun kitaba karşı ne hissettiği ve bir öğretmenin kural çiğneyişi hakkında. İlkokul 3 veya 4. sınıftaydım. 70'li yılların başı bir köy okulu. Siyah önlüklü çocuklarız. Öğretmenlerin bazıları ilçede oturuyor ve okula arabayla geliyorlar. Bir gün bizim öğretmen gelemedi. Ders olmayınca sınıfta neler yaşanacağını tahmin edersiniz. Sıraların üzerinde koşanlar, pencere kenarına tüneyenler, tebeşir savaşı yapanlar. Herkes çok mutluydu. Ben de sevinmiştim ama benim sevinme nedenim sınıf kitaplığından bir kitap alıp okuyabilmek içindi. Dersler pek çok öğrenci olduğu gibi bana da sıkıcı geliyordu ve kitap okumak derse göre eğlenceliydi. Fakat sınıfın gürültüsü ne kadar fazlalaştıysa kapıda nöbetçi öğretmen belirdi. Elinde uzun tahta bir cetvelle. Sınıftaki tüm sesler bir anda kesildi. Herkes sırasına geçti. Çünkü cetvelin işlevi dışında kullanılacağını anlamıştık. O yıllarda öğrencilerin eline vurmak normal kabul edilirdi. Eğitimin, disiplinin bir parçasıydı. Öğretmen sordu: "Gürültü yapanlar kim?" Tabii kimse ben yaptım demez. Denmedi. Kimlerin gürültü yaptığını sınıfça biliyorduk ama biz de söylemedik. Öğretmen o zaman sıra dayağını hak ettiğimizi düşünerek ön sıradan çocukların ellerine vurmaya başladı. Bilirsiniz, sıra dayağında herkesin eline vurulur. Öğretmenin kendi çocuğu bile o sınıfta olsa onu bile atlayamaz. Benim yerim sınıfın ortalarındaydı. Acayip bir korkuya kapıldım. Elim çok acıyacak, canım çok yanacak diye. Öte yandan suçum da yok. Yani dayağı da içime sindiremiyorum. Sessizce kitap okuyordum ben. Öğretmen benim de sıramın başında durdu ve elimi uzatmamı bekledi. Ben önümde duran kitabı sıranın ucuna doğru ittirdim. Bu bir kanıt, görsün, iyi görsün diye. Beni atlasın istiyorum. Kitabın görüntüsü yetmez diye düşünerek tüm cesaretimi topladım. "Ama öğretmenim, ben kitap okuyordum" dedim. Öğretmen 5-6 saniye durakladı. Sıra dayağında kendi çocuğunu bile kayıramazken beni mi atlayacaktı? Ben kendim öğretmen olduktan sonra o öğretmenin karar sürecinde yaşadığı zorluğu anlayabildim. Ve inanılmaz bir şey oldu. Bana vurmadan arka sıraya geçti. Benim kafamda şimşekler. Nasıl yani? Bu kitap, bu cansız 80-90 sayfalık kitap, içinde bir olayın olduğu bir kitap beni dayaktan kurtardı.
Ayrıca öğretmenin de bir kuralı çiğnemesine yol açtı. Yani kitap hem kurtarıcı hem biraz daha düzen bozucu. Ve bunu öyle sessiz yapıyor ki sıranın üzerinde durması bile yetiyor. İşte sevgili dostlar, o günden sonra kitapların kurtarıcılığına daha fazla inanarak bugüne kadar geldim. Bu anıyı anlattığım okullarda çocukların ne düşündüklerini anlamak için olayın en heyecanlı yerinde duruyorum. Nedir olayın en heyecanlı yeri? Öğretmenin karar verme süreci. Ve çocuklara soruyorum. Sizce öğretmen bana vurmuş mudur, vurmamış mıdır? Çocukların havaya kalkan ellerine bakıp bu basit anketi değerlendiriyorum. Anket genellikle şöyle sonuç veriyor. Büyük şehirlerde, özel okullarda, gelir düzeyi orta ve üzeri olan semtlerdeki okullarda vurmamıştır, çok yüksek oranda oy alıyor. Yani onlar kitabın gücüne inananlar, onlar aynı zamanda kitaba da kolay ulaşan insanlar ekonomik olarak. Kırsala yakın yerlerde, İç Anadolu'da ve merkeze uzak okullarda, yoksul mahallelerdeki okullarda vurmuştur diyenlerin sayısı vurmamıştır diyenleri geçebiliyor. Yani kitaba ulaşma olanakları daha az, onun gücünden haberleri yok ve tüm kurallar bizim iyiliğimiz için düşüncesi ağır basıyor. Bu sıra dayağı olsa bile. Biz işte bu yani kitabın gücüne inanan insanlar, kitaplarla sorgulayıcı bakış açısını geliştirebiliriz, değil mi? Bazı alışkanlıkların ya da inançların yanlış olabileceği yönünde ilk soru işaretleri kitaplardan gelir. Çünkü kitaplar büyüklerin de yanlışlarını sergiler. Çünkü kitaplar anamız, babamız, öğretmenimiz değildir. Çünkü kitaplar bize başka semtleri de gösterir. Başka evlerin içini de. Biraz iç sesimizdir. Biraz bize yabancı gibidir. Biraz yanlış, biraz doğru gibidir. Çocuklar tüm bunların arasında gezinerek kendi doğrusunu inşa edebilir. Sevgili dostlar, sevgili öğretmen arkadaşlar, hepimiz okumanın öneminin farkındayız. Okumanın lezzetini biliyoruz ve çocuklar da bu tadı alsın istiyoruz. Bazı öğretmen arkadaşlarım kitabını okuttuğu yazarı okuluna davet ederek çocukları kitabın dünyasına daha da yaklaştırmak istiyor. Yazarlar için de kıymetli bu buluşmalar. Eğer iyi bir gözlemciyseniz çocukların neyi sevip neyi sevmediğini, neyi anlayıp neyi anlamadığını bu buluşmalardan öğrenirsiniz. Ayrıca çocukların okuduğunu görmek, öğretmenlerin bunun için çabaladığına tanıklık etmek gerçekten motive edici. Bu çabayı gösteren öğretmenlerimize özellikle teşekkür etmek isterim. Çünkü işleri hiç kolay değil.
Okul müdürünü ikna etmek, velileri bir kitap almaları için yönlendirmek, hatta ısrar edip tartışmak, yazarın geleceği gün öğrencileri başka sınıflardan da toparlayıp salona indirmek, öğretmenler arasındaki türlü çekişmeler yüzünden kendini hep savunmak zorunda kalmak hiç kolay değil. Ama bunu yapıyorsunuz. Çünkü siz de Türkiye'de bir şeyler değişsin istiyorsunuz. Edebiyatın gücüne inanıyorsunuz. Bu çok kıymetli. Biz yazarlar da inanıyoruz ve bunun için yazıyoruz. Benim şansım yaver gitti. İtalya'da iki okulda çocuklarla bir araya gelme fırsatım da oldu. Yani Türkiye'deki okul buluşmalarıyla kıyaslayacağım. Biri ortaokul grubuydu, diğeri dördüncü sınıflardı. İtalyanca'ya çevrilen Yuan Huan'ın kulübesini okumuşlardı. Türkiye'deki okul buluşmalardan farkı şuydu, yazarın işini gerçekten kolaylaştırıyorlar. Çünkü öğretmen de kitabınızı okumuş oluyor. Çocukların karşısına geçip yazar hakkında önce çocuklara bilgi veriyor. Sonra çocuklara bu kitabı özetlemek isteyen var mı diye soruyor. Bu uzun sürmeyen özetleme çocukların o kitaba ve konusuna yeniden odaklanmasını sağlıyor aslında. Sonra öğretmen çocukların sorularını alıyor, yazar da bu soruları cevaplıyor. Bizde ise genellikle sahneye sizi alıyorlar ve sizden bir performans bekliyorlar. Yazarların sahne becerileri olsaydı yazar olmazlardı bence. Yani biz tüm bunları beceremediğimiz için yazar olduk. Neyse, ben okullara giderken çantamda pil bile taşıyorum. Çünkü mikrofonun pili bitince okulda pil bulmak gerçekten zor oluyor. Ama keşke bütün derdimiz pili biten mikrofon olsa. Asıl sorun yazarın çocuklara yapacağı konuşmanın öğüt içerikli olması yönündeki beklenti ve yönlendirme. Onlara okumanın ne kadar faydalı bir şey olduğunu anlatmamız bekleniyor. Hatta söyleniyor. Fakat biz bu yanlışı 100 yıldır yapmıyor muyuz? Bu öğütler işe yarasaydı şimdi Türkiye okuyan bir toplum olmaz mıydı? Olmadığımız ortada. Hem okulda hem evde çocuk okumanın faydalı bir şey olduğunu duymaya devam ediyor ama ne okul müdürünün masasında ne evdeki kanepede okunmaya devam eden, içinde ayraç olan bir kitap göremiyor. Çocuk bir kitabı faydası olsun diye değil, iyi zaman geçirmek için okur. Eğlenmek için, haz almak için okur. Heyecanlanmak, şaşırmak için okur. Sanatın amacı da zaten budur. Edebiyat da bir anlatı sanatıdır ve çocuğun beklentisi doğaldır. Doğal olmayan şey çocuk edebiyatı adı altında çocuğa biçim vermeye çalışmaktır. Ne yazık ki Türkiye'deki yayın dünyasında bu tarz kitaplara çok fazla rastlanmakta.
Okuma heyecanı uyandırmayan bu yayınlar yetmez gibi şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı yeni bir projeyle karşılaştık. Projenin adı Öğretmen Yazar Çocuk Çiçek Açar. İsim pek yaratıcı değil ama ondan daha korkutucu başka şeyler var. Biliyorsunuz MEB 100 temel eser listesiyle de büyük bir yanlışa imza atmıştı. Yani o kitap listelerinin işe yaramadığını tam 13 yıl sonra anlayıp vazgeçtiler. Bu yeni projeyle de ne yazık ki pek çok çocuğu kaybedeceğiz gibi geliyor bana. Öğretmen Yazar Çocuk Çiçek Açar projesi öğretmenlerin hikaye kitabı yazması için düzenlenen bir yarışma. Seçici kurulda kimlerin yer aldığını elbette bilmiyoruz. Açıklanmıyor. <clears throat> Şartnameye baktığımızda hikayelerin yetkin ve erdemli öğrencilerin yetişmesine hizmet edecek ve eğitecek nitelikte yazılmalıdır cümlesini görüyoruz. Yani didaktik bir beklenti. Çocuk edebiyatını edebiyattan saymadığımız için mi bütün bu yanlışlar, yanılgılar, bu ölçüte göre seçilen metinler kitaplaşacak ve çocuklara ücretsiz gönderilecek? Bedava mezar ucunda ölüm de olsa iştah açar. İşin en cazip noktası bu. Çünkü insanların alım gücü gittikçe düşerken aileler ve öğretmenler elbette o kitaplarla yetinecekler. Hikaye ise bu da hikaye diyecekler. Yanlış anlaşılmak istemem. Öğretmenlerimiz yazamaz demiyorum. Bu kendimi inkar etmek olur. Ben de bir öğretmendim ama çocuklara bir şey öğretmeye çalışmadan yazabilmek için, iliğime işlemiş olan öğretmenlikten kurtulabilmek için çok çaba sarf ettim. Çocuğu eğitmek için görevlendirilmiş biri değil, onunla bambaşka bir evrende gezinmek için karşısına çıkmış biri olmalıydım. Ve bu yol arkadaşlığı ona da bana da keyif vermeliydi. Bir öğretmen olarak yazar olma sürecinde yayın dünyasından, editörlerden, kitap fuarlarından, yani bu işi profesyonelce yapan kişi ve kurumlardan çok şey öğrendim. Yayın evine yolladığım dosyanın en az bir sene sonra kitaplaşacağını bilerek sabretmeyi öğrendim. Bu bekleme sürecinde dosyayı yeniden yeniden gözden geçirmeyi öğrendim. Bakanlığın bu projesinde ise takvim o kadar hızlı ki hiçbir yayın evi bu hıza yetişemez. Üçü beşi bir araya gelse yine yetişemez. Bu konuşma öncesi son durum nedir diye internette baktım. Yarışmaya 2076 dosya katılmış ve dosyaların değerlendirilmesi devam ediyormuş. Oysa Eylül başında seçilenleri açıklayacaklardı. Plan öyleydi. 2076 dosyayı elbette bu kısa sürede okuyamazlardı. Öngörüsüzlük o kadar açık seçik ki.
Bu metinler amatörce kitaplaşacak, okullara çocuklara ulaşacak ve kitap dünyasıyla yeni tanışan bir çocuğa okuma zevki vermesi beklenecek. Ne yazık ki biz o çocukları da dijital dünyaya kaptıracağız. Onlara yeterince iyi seçenekler sunmadığımız için. Öğretmenin ve anne babaların yapması gereken çocuğa uygun iyi kitapları arayıp bulmak. Bunu da sosyal medya üzerinden yapmamak. Çünkü orada nasıl ki işe yaramaz varis kremleri, kırışıklık gidermeyen kırışıklık kremlerinin reklamları dönüyorsa, işe yaramaz kitaplar da listelerde boy gösteriyor. Özellikle çocuk edebiyatında bir liste bombardımanı var. Elbette iyi kitapların da listelendiğini görüyoruz ama bazılarının gerçekten orada olmayı hak etmediğini de biliyoruz. Yine çocuklarımız bazen bizim onaylamadığımız kitaplarla da zaman geçiriyor olabilir. Bu kitaplar futbolcu kitapları olabilir, korku kitapları olabilir, basit aşk romanları olabilir. Ama bu kitapları da hor görmeyelim. Yani en azından çocuğun yanında bu kitapları küçümsemeyelim. Çünkü çocuğun nesne olarak herhangi bir kitapla bağının olması bu dijital çağda çok önemli. Onun kitaplarla bağı bir biçimde devam etmeli. Yani atlatacak o süreci. Ömür boyu elinde tutmayacak. Bir süre sonra sizin de içinize sinen kitaplara sıra gelecek. Ben de 14-15 yaşlarında o dönemde popüler olan fotoroman okumaktan hoşlanırdım. Sevgili dostlar, ülkemizde çocuk edebiyatının en önemli eksiği edebiyat. Fakat biz edebiyatı da yanlış anlayabiliyoruz. Edebiyat kallavi laflar etmek değil, laf cambazlığı değil. Zaten bugünün çocukları öyle kitaplarla dalga geçiyor. Edebiyat bir anlatı sanatıdır. Okuru heyecanlandırır, insanın iç sesi olur, içimize türlü duygular uyandırır, karakterlerin ruhu vardır. Okuduktan sonra bir süre etkisinde kalmaya devam edersiniz. Başkası olmayı deneyimlersiniz, heyecanlanırsınız. Çocuk edebiyatı da yetişkin edebiyatı ile aynı etkiye sahiptir. Bu nedenle yetişkin olarak bir çocuk kitabı okuduğunuzda değerlendirmeniz zor olmaz. Yani iyi mi kötü mü anlarsınız. Hep birlikte iyi şeyler yapacağımıza inanmak istiyorum. Hepimizin de inanmasını istiyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.